Merhaba arkadaşlar, bugün pi- pikniğe geldik. Pikniğimizi yapacağız. Barajın yanına geldik. Bayramın birincisi günü. Önce tavuğumuzu yapıyor. Sonunda da kırmızı etimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi etimizi pişiriyorum. Buyurun gelin siz de yiyin. Misafirim olun. Şimdi etimizin bu tarafını mühürlüyor. Evet arkadaşlar, şimdi de etin mangalını yapıyor. Buyurun gelin siz de yiyin. Bu et mangalı. Kurban Bayramı'nın et mangalı bu. Buyurun gelin siz de yiyin. Şurası şey etmiş, burada yanmış. Şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.